Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle çok güzel bir sos hazırlığı yapacağız. Ben kışlık soslarımı artık yapmaya başladım. Çünkü zaman kısıtlı, Bursa domatesi bitecek. Bursa domatesi kullanıyorum. Daha etenli ve içi daha çok olduğu için en önemli püf noktası Bursa domatesi. Kesinlikle sizlerin de Bursa domatesi kullanmanızı öneririm. Lezzeti de gayet güzel. Patlıcanlarımı közleyerek kullanacağım bu sosumun içerisinde. Hemen patlıcanlarımı közlemek için tepsime dizdim ve hemen yapılışına başlıyoruz. Şimdi bu sosumu yaparken ben şöyle küçük küçük kapya biberler buldum. Bunlar daha ekonomikti. O yüzden de bunlardan aldım. Bunların şu baş kısımlarını alıyorum. Şuradaki çekirdeği de alıyorum. Şu küçük çekirdeği. Ve sonrasında böyle ikiye bölüp tenceremin içerisine bu şekilde dolduracağım. Diğer bütün sebzelerimi de Bursa domatesi kullanıyorum dedim. Bursa domatesimi de yine doğrayıp ekleyeceğim. Neler kullandığımı ve kaçar kilo kullandığımı mutlaka aşağı tarafa malzeme listesi olarak yazacağım arkadaşlar. Oradan çok rahat şekilde öğrenebilirsiniz. Yine de sormak istedikleriniz olursa yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olmayı ve çok güzel tariflerde benimle buluşmayı unutmayın. Sosumun hazırlamasına devam ediyorum. Acı 7 Kardeş diye bir süs biberi var. Ondan ekliyorum. Böyle 300 gram kadar. Ve Bursa domateslerime geçiyorum. Bursa domateslerimin de yine şu kısmını alıyorum. Ve büyüklüğüne göre 2'ye veya 4'e bölüp içerisine bırakıyorum. Domateslerimi de doğradım. Şimdi sarımsaklarımı temizleyip onları da ekleyeceğim. Ve ocağımın üzerine artık tenceremi alıp kaynatmaya başlıyorum.
Sosuma eklediğim su gördüğünüz gibi daha fazla sulandı. Şurada görüyorsunuz diye düşünüyorum. Evet. Ve şimdi güzelce karıştırıyorum. Şimdi patlıcanlarımı közledim. Patlıcanlarımı kolay soymak için kullandığım bir tekniğim var. Poşetin içerisine patlıcanlarımı sıcakken yerleştiriyorum. Poşetimin ağzını sıkı sıkı bağlıyorum bu şekilde ve biraz bekletiyorum. Aynı şeyleri kapya biberlerim için de yapacağım. Kapya biberlerimi de yine kış için derin dondurucuma koyacağım. O yüzden közledim. Bunlar için de yine aynı şekilde. Evet, bütün sebzelerim iyice öldü gördüğünüz gibi ve sulandı. Şimdi patlıcanlarımı da soydum ve hazırladım. Onları da içerisine ekliyorum ve güzelce çekeceğim. Evet, tamamen çektim ve gördüğünüz gibi istediğim kıvam bu. Şimdi tekrar ocağıma alıyorum bu karışımı. Ocağıma aldım. Ocağımın altı açık ve 10 dakika kadar bu şekilde kaynatacağım. Gördüğünüz gibi sosum göz göz atıyor. Altını iyice kıstım. Şimdi içerisine ekleyeceğim diğer malzemelere geçiyorum. 1 su bardağı kadar üzüm sirkesi ekleyeceğim. 2 su bardağı kadar zeytinyağı, Ben kaya tuzu ekliyorum bu tarz soslarımın içerisine. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar, biraz daha ekleyelim. Tam 2 yemek kaşığı olsun. Kaya tuzu ekledim. Ve şöyle 2 yemek kaşığı kadar da şeker ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırıp yedireceğim ve 15-20 dakika kadar kaynatacağım yine. Gördüğünüz gibi bu şekilde fokurdayacak. Böyle altını hafif kısıyorum ve ara ara altı tutmaması için karıştırıyorum. Bu şekilde 15-20 dakika kadar kaynatacağım. Ve bu sulu halinin toparlanmasını istiyorum. Evet. Yarım saate yakın kaynattım. 15-20 dakika biraz az geldi. Ve artık tamam. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Var olan suyunu da kaybetti. Şimdi güzelce kavanozlama kısmına geçiyorum. Konserveleme işleminde kavanozlarımı güzelce önceden yüksek ısıda yıkadım, kuruladım. Hepsi hazır. Ben yeni kapak kullanıyorum. Ve sosumu doldurarak başlıyorum. Sosumu konservelerimin içerisine yaydım. Kenarlarını güzelce temizledim. Ve şimdi kapağımı önce yerleştiriyorum ve güzelce sıkıyorum. Ters çeviriyorum. Kapaklarımın iyi tutması için ben ters çeviriyorum. Sizler de öyle yaparsanız çok daha iyi olacaktır. İnşallah bu güzel sosu denersiniz ve benimle bana yorumlarınızı yazarsınız. Kanala abone olmayı ve çok güzel tariflerde benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Her zaman Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda kalın.